Tabii ki her çift çocuk sahibi olmak istiyor. Sizin bu konuda durumunuz neydi? Neler yaşadınız? Biz fitoterapi, bitkisel tedavinin önemini insanlara anlatıyoruz. Örneklerini de insanlara göstermek istiyoruz ki fitoterapiden istifade edilip de çocuk sahibi olamam düşüncesinde olup veya birçok belki tedavileri aldığı halde çocuk sahibi olamayan birçok insan var. Onlara katkı sağlamak, fayda sağlamak, çocuk sahibi olmalarını kolaylaştırmak bizim yapmaya çalıştığımız doktor olarak şey bu. Bu konuda sizler neler yaşadınız? Kendi tecrübelerinizi bir kısaca anlatır mısınız?
Tamam hocam. <clears throat> İkimizin de ikinci evliliği.
Hı hı.
Benim iki tane kız çocuğum var. Geçen sene ameliyat olduğumdan dolayı tüpümün bir tanesi kapalıydı. Sol tüpümde iki tane miyomum vardı. Miyom ameliyatı oldum. Yaşım 35. Aşılama yaptırdık. Bir kere olmadı. Tüp bebek doktorlarıyla görüştük. Dediler ki tüp bebek yapmanız gerekiyor. Yumurta rezervinde azalma var denildi.
Yumurta kalitesi düşük, rezerv düşük.
Evet. Hı hı. Ve 6 ay gibi bir şey biçtiler. 6 ay sonra kesinlikle anne olamayacaksınız dediler.
Yani artık menopoza gireceksiniz.
Evet.
Çok azaldı, kalite çok düştü, vakit dar.
Hı hı, evet.
Evet.
Evet. O yüzden yoktu.
Eşinizle ilgili sorun var mıydı? Tamam.
Herhangi bir sıkıntısı yoktu. O 17'lik senelik bir evlilik geçirdi. Onun olmamış. Biz 1,5 ay sonra neticeye ulaştık. Şu an 5,5 aylık hamileyiz ve bir kızımız olacak.
Maşallah. Yani bizim bitkisel tedavi tavsiyelerimizi de uygulandıktan sonra olmaz denilen, sizin bu kaliteyle, bu yumurta kalitesiyle olmaz denilen durumda çocuk sahibi oldunuz.
Evet. Evet.
Daha doğrusu gebelik gerçekleşti.
Evet.
İnşallah çocuk sahibi de olacaksınız.
Evet hocam. İnşallah.
Maşallah diyelim.
Kendileriyle ben hamile kalınca görüştüm. Ya dediler nasıl böyle bir şey oldu? Hani biz sizi direkt tüp bebeğe yönlendirmiştik denildi. Dedim bir hocamızla tanıştım. Hamile kaldım dedim. Hatta dediler ki doğum için bize gelin. Ultrasonla biz bakalım. Tedavinizi biz üstlenelim kalalım dediler.
Çok güzel. Şu anda kaç aylık hamilesiniz?
5,5.
Maşallah diyelim. İnşallah hayırlı bir kız çocuğu değil mi? Ay ne güzel.
Evet kız. Kız.
<laughs> İsmini düşünmeye başlamışsınızdır.
Ya şöyle bir şey, halamızın ismini düşünüyoruz ama bakalım nasip kısmet hocam.
İnşallah.
Çok sağ olun. Ailenin 4 erkek torunundan sonra 5. kızımız sizin sayenizde, ilaçlarınız sayesinde oldu.
Ha, o da güzel. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Ve tiroid hastasıydım, onlar düzeldi. Kan değerlerim çok düşüktü, onlar da düzeldi sayenizde. Normalinden 2 haftada önde gidiyoruz. Bebeğimiz de gayet sağlıklıymış.
Çok güzel.
Bekliyoruz bakalım.
Yani fitoterapi Sağlık Bakanlığı'nın resmi olarak onayladığı bir tedavi yöntemi. İnsanlar ama bu tedavinin kendilerine neler katabileceğini birçok çift bilmiyor. Sizlerin mutluluğu bizim mutluluğumuz. Biz tüm çiftlere onu söylüyoruz. Diyoruz ki yapacak çok şey var. Umutsuzluğa kapılmayın.
Kimisinin yumurta rezervi düşük oluyor ve dolayısıyla yumurta kalitesi düşük oluyor. Kimi çiftlerde sperm kaliteleriyle ilgili ciddi problemler var. Genç çiftlerde de yumurta kalitesinde sorunlar var. Yumurtlamada problemler var, yumurta rezervinde problemler var. Yani sanmayın ki siz toplumda teksiniz. O kadar çok çift bu tip problemleri yaşıyor ki. O kadar genç erkekler sperm değerlerinde problemler yaşıyorlar ki bu çok yaygın bir problem. Günümüzde gittikçe de derinleşen bir sorun. Ama yapılacak hala çok şey var.